Merhaba değerli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Hani bazı insanlar, bazı insanlar için çok uyanıksın, şeytan gibi adamsın derler ya. Oysa dünyanın gelmiş geçmiş en aptal kişisi, kulu iblistir, şeytandır değerli kardeşlerim. Neden diyecek olursanız, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bildiğiniz üzere iblise kıymet verdi, değer verdi, onu sevdi ve cenneti alaya aldı. Ama o iblis ne yaptı? Rabbil alemine karşı geldi, asi oldu ve cenneti aleden kovuldu. Bu mudur uyanıklık değerli kardeşlerim? Kıymetli dostlarım, evet Müslüman uyanık olmalı, akıllı olmalı. Ama bir başkasını kandırmanın adı uyanıklıksa bu tamamen iblisin, şeytan işidir. Bunlar gibi olan insanlar da şeytanın dostudur değerli kardeşlerim. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde ne buyuruyor? Bizi kandıran bizden değildir buyuruyor. Değil, değil mi değerli kardeşlerim? Onun için başka birilerini kandırana uyanık demek doğru değildir. O aptalın ta kendisidir. İblisin dostudur değerli kardeşlerim. Gerçek akıllı insan Allah ve Resulünü bilen, onun yolundan giden, yaradılanı yaradandan doğru, yaradandan doğru seven ve insanlara hürmet saygı gösteren insandır. İnsandır değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.